Merhabalar, hoş geldiniz Lezzetli Tarifler YouTube kanalıma. Arkadaşlar bugün sizlere muhteşem, yine harika, gerçekten hemen hemen herkesin yapabileceği bir burma baklava tarifi hazırladım. Önümüz Ramazan bayramı. Umarım sizler de tarifimi beğenir, sizler de uygularsınız. Tarifim gerçekten yapım aşaması pratik ve kolay, herkesin yapabileceği bir baklava. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Kabımıza e, iki yüz milimlik su bardağı ile suyumuzu aldım ve onun üzerine yüz yirmi beş miligramlık çay bardağı ile sıvı yağ ilave ettim. iki yemek kaşığı yoğurt ilave edelim. Ee, bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. iki yemek kaşığı arkadaşlar sirke, ben elma sirkesi ilave ettim. Birkaç damla limon suyu ve iki tane yumurta. Bu arada arkadaşlar bir pakette kabartma tozu ilave edelim. Evet arkadaşlar, şimdi tel çırpıcı ile bir güzel çırpalım. Sıvı malzemelerimizi iyice homojen bir e, kıvam alana kadar. Daha sonra unumuzu görmüş olduğunuz gibi eleyerek ilave edelim. Evet arkadaşlar, ben bu tarifimde tam beş buçuk su bardağı iki yüz milimlik un kullandım. Ee, unumuzu dikkatli, e, kontrollü bir şekilde e, ilave edelim. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben iyice bütün malzemeleri iyice homojen hale gelene kadar karıştırdım ve iyice un ile birlikte de e, yoğurduktan sonra masanın üzerine, hamur aparatımın üzerine aldım. Orada da e, hemen hemen arkadaşlar bir beş dakika e, sert bir şekilde yoğurdum ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi ikiye bölerek bezelerimi de aldım. Bezelerimin her biri bir mandalina büyüklüğünde idi. Tam on beş tane arkadaşlar beze yaptım ve üzerini kapattım mutfak bezim ile, temiz bir bez ile. Daha sonra yarım saat beklettim. Sizler bunu bir saatte bekletebilirsiniz. Baklava hamuru ne kadar beklerse o kadar güzel, o kadar kolay açılır. Ve açmak için de ben mısır nişastası kullandım. Ee, görmüş olduğunuz gibi merdane yardımı ile bir e, servis tabağı kadar büyütüyorum bezelerimi. Ee, sizler isterseniz e, Arkadaşlar buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer bezelere de aynı işlemi uyguladım. Arkadaşlar sizlere burada bir detay vereyim. Ee, ben bu yüzden e, benim videolarımı, e, tariflerimi komple izleyerek uygulayın diyorum. Çünkü arada detay veriyorum. O detayları da kaçırmamış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bakın ben bezemi aldıktan sonra, e, nişastayı serpiştirdikten sonra arkadaşlar kenarlara parmak uçlarımla baskı uyguluyorum. Kenarları ilk önce inceltiyorum, ee, ve daha sonra merdane ile açıyorum. Böyle yapınca arkadaşlar e, gerçekten yufkalarınız, bu hem e, baklava yufkası da olsa, e, diğer e, yufkalarınız da olsa börek veya işte yufka e, ekmeği açtığınız zaman da aynı yöntemi uygularsanız e, yufkalarınızın kenarları kalın kalmayacak. Aynı şekilde aynı incelikte açılacak. Bu da sizlere bir püf noktası olsun ve inanın bana teşekkür edeceksiniz. Ee, bunu uyguladıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, muhteşem, gerçekten harika. Ee, yağ gibi açılıyor e, hamurum. Şimdi e, servis e, tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra aralarına e, yine nişasta serperek e, daha da büyütüyorum. Ve arkadaşlar ben yine birkaç tanesini daha önceden yaptım. Videomun daha uzun olmaması için, e, sizleri bekletmemek için arkadaşlar. Sizlere nasıl yaptığımı burada göstereceğim. Bakın arkadaşlar, e, burada da iki tane bezemi birlikte açıyorum. Arkadaşlar ben böyle daha rahat açıyorum. Gerçekten. Yani tek tek de açıyorum fakat e, sizler de böyle denerseniz daha rahat, daha kolay açacaksınız. Buna eminim. Evet arkadaşlar, bakın muhteşem, harika. Ee, çok güzel e, açılıyor yufkam.
Bu arada e, ilk kez bu video ile kanalımla karşılaşan arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar, videom bittikten sonra kanalıma abone değilseniz abone olur, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız, ayrıca sosyal medyalarınıza paylaşırsanız, e, eşinize, dostunuza da önerirseniz böylece e, kanalıma destekte bulunmuş olacaksınız. Arkadaşlar, az önce görmüş olduğunuz gibi ben bir tane yufkamı oklavaya sardım. Yeriniz olmayabilir. E, oklavaya sarmak hem pratik hem de gerçekten e, dediğim gibi yer olmayabilir. Yufkanızı seremeyebilirsiniz. E, o arada e, hemen başka bir oklavaya bir tanesini sarın, bırakın masanızın üzerine. Diğerini iyice büyüttükten sonra arkadaşlar böyle her iki taraftan büzdürdüm. Çok sıkı da sarmayalım oklavamıza ki rahat çıkaralım. Bakın arkadaşlar, ben sadece böyle ortasına direkt e, iç malzememi, yani cevizlerimi, ben ceviz kullandım. Cevizlerimi her tarafına gelecek şekilde e, serpiştirdim. Ve yeterli, gerçekten bu kadar da yeterliydi. Ee, tepsimin boyutunda kenarlarını da katladım arkadaşlar. Kesmeye de gerek yok. Onları ziyan etmeye de gerek yok. Hiç belli olmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın yapım aşaması çok kolay. Gerçekten çok pratik. Ve evde yapılan her şey çok lezzetli. En başta zaten hijyen arkadaşlar. Ne yediğimizi ne içtiğimizi biliyoruz. Eminiz. Şimdi bakın arkadaşlar, o diğer yufkamı sarmış olduğum oklavaya, başka bir oklavaya sarmış olduğum yufkamı açıyorum. Aynı şekilde yine aynı yöntemle aynı şekilde e, iç malzemesini e, tabii oklavamla e, her iki taraftan e, sıkıştırıp e, büzüştürdükten sonra arkadaşlar, dediğim gibi oklavaya da çok sıkı sarmayalım. Gevşek saralım ki e, arkadaşlar rahat oklavamızdan çıkarabilelim.
Kenarlarda gördüğünüz yırtık arkadaşlar, e, inanın parmağım değdi. O yüzden, e, hemen yırtıldı, kusura bakmayın. Olur öyle şeyler. Hamurunuz yırtılsa da önemli değil arkadaşlar. Zaten belli olmayacak içinde. Ee, bir iki, e, aşamada öyle olur. Daha sonra eliniz alışır. Çok güzel yufkalar açarsınız. Evet arkadaşlar, bakın, e, oklavama sardıktan sonra arkadaşlar ucundan bir, e, dört beş santim kadar bırakıyorum. Komple sarmıyorum. Çünkü, e, komple sararsak rahat çıkaramayız, açamayız. Böyle kenarlardan yine, e, büzüştürerek tepsimizin boyutunu üzerine böyle kapatarak arkadaşlar. Evet, ben burgularımı yapıyorum. Dediğim gibi çok pratik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve yapım aşaması harika, eğlenceli arkadaşlar en başta. Bakın arkadaşlar, e, bu burgu, ımm, baklavasını çok ince de açmayabilirsiniz arkadaşlar. E, hafif biraz, o yüzden ben fazla ince açmadım. E, bu normal bir baklava değil yani. O yüzden, e, hafif bir kalın olursa da önemli değil. Zaten bunun yufkası ince açılmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın her iki taraftan da üzerini kapattıktan sonra, e, vurup tepsime alıyorum. Üzerine yağ olarak iki yüz gram tereyağı kullandım ve içerisine bir su bardağı iki yüz milimlik sıvı yağ ilave ettim. Ee, ikisini karıştırdıktan sonra arkadaşlar tereyağını ısıttıktan sonra üzerinde oluşan köpüğü de kaşık yardımıyla aldım. Ee, onu kullanmadım çünkü, e, baklavamızın üzerinde yanıklar oluşturabilir. O yüzden alalım. Ve bu arada fırını, e, alt üst, e, ayarda, e, iki yüz dereceye ayarladım. Bir yirmi dakika kadar öyle pişirdikten sonra, e, daha sonra yüz elliye, e, alacağım, e, ısı ayarını.
Evet arkadaşlar, bakın e, hazırlamış olduğum yağı e, baklavamın üzerine alıyorum kaşık yardımı ile. Daha sonra da fırça ile her tarafına gelecek şekilde süreceğim. Ee, yağ bittikten sonra arkadaşlar bir beş on dakika bekletelim. Yağ biraz çeksin diye. Şimdi şerbetini hazırlayalım. Şerbet için arkadaşlar dört su bardağı toz şeker tencereme aldım. dört su bardağı da e, suyu ilave ettim ve e, içerisine bir dilim de limon ilave ettikten sonra kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra arkadaşlar ocağımın altını kıstım. Tam yirmi beş dakika e, kaynattım. Ve daha sonra bakın arkadaşlar, e, hem baklavam pişti hem de e, şerbetim soğudu. E, baklavam sıcak, şerbetim arkadaşlar soğuk olarak üzerine e, aldım. Arkadaşlar baklavamın kenarlarına da e, e, kusura bakmayın, eşim izin vermedi ben orayı keseyim. Çünkü o kuru yerleri çok seviyor. Evet arkadaşlar, bu arada yine güzel bir tarifimin, yine güzel bir videomun sonuna hemen hemen geldik. Arkadaşlar önümüz bayram, Allah izin verdi mi, Allah'tan bir şey olmasa herkesin bu tarifi uygulamasını, denemesini tavsiye ederim. Ee, umarım herkes dener. Ee, evet arkadaşlar, gerçekten harika. Gerçekten mis gibi oldu arkadaşlar. İnanın çıtır çıtır, mis, şahane, lezzetli mi lezzetli. Sizlerin denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar, ısrarla. Evet arkadaşlar, kanalımda bulunan bütün emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Yine herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkesin, hepimizin tuttuğu oruçlar kabul olsun. Ve yine güzel bir videoda, yine güzel bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet kalın arkadaşlar.